Herkese merhaba arkadaşlar. Güneşli bir cumartesi sabahı sizlere Antalya'dan sesleniyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Takip edenler, takip etmeden direkt geçenler. Hepinize selamlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle motovlog yaparken kullanılacak kamera hakkında konuşalım. Evet, motovlog yaparken kullanılacak kamera özellikle düşük bütçeliler için sıfır uygun bütçeli, uygun fiyatlı kameralar mı olmalı yoksa ikinci el kaliteli kameralar mı olmalı? Bugün bundan bahsedelim arkadaşlar. Çünkü ben her ikisini de farklı farklı zamanlarda ve aynı anda değerlendirmiş, kullanmış bir insan olarak her ikisinin de görüntülerini değerlendirebilecek görüşe sahibim. Şöyle, ben motovlog ya da motorda video çekmeye başlayalı çok uzun zaman oldu. Kanaldaki takipçi sayımız bu uzun zamanla denk değil tabii ki, o ayrı bir konu. Ama ben zevk için çekiyorum. Bu süreçte ilk olarak Eken marka bir kamerayla video çekmeye başladım. Bu kameranın bin seksen altmış, bin seksen otuz çekme özellikleri vardı. Onları kullanıyordum. Değişik açılar falan denedim. Netice itibariyle kameranın bir kapasitesi var. Aldığım görüntüler o an için tatmin ediyordu ama başka vlog kanallarını izlediğimde daha daha güzel görüntüler, daha daha akıcı, daha daha hoş görüntüler gördükçe ha dedim, yani demek ki farklı kameralarla daha da farklı görüntüler alınabiliyor.
Sonra başka kameraları da denedim. Gene ekonomik gruptan. A E diye bir kamera aldım. Hatta onun mikrofon girişine de tav oldum. Mikrofon girişi vardı kendisinden ki o zaman motovlogda mikrofon girişi çok önemli idi. Alternatifleri değerlendiriyorduk. Ses kaydını başka yerden alıyorduk, birleştiriyorduk falan. O gücümüze gidince mikrofon girişli bir kamera olsun diye A E marka bir kamera aldım. Ama o kameranın ne mikrofon girişinin hayrını gördüm, ne de görüntülerinin hayrını gördüm. Hiç de güzel bir görüntüye sahip değildi. Eken'den daha berbat bir kameraydı. Daha sonra daha kaliteli olsun ama ikinci el olsun madem, bütçemizi de zorlamasın diye ikinci el bir gopro Hero üç White aldım. O da GoPro'nun giriş seviyesi bir kamerası ama her halükarda hem ses kaydı ve ses kaydını çok kaliteli alması hem de görüntü kalitesi anlamında beni Eken'e göre ve A E'ye göre oldukça fazla tatmin etti. Sevdim o kamerayı ve uzunca da bir süre kullandım. Daha sonra o kameranın açısı yüz kırk dereceydi. Şöyle açıyı biraz daha genişletelim, Hero dört alalım diyerekten bir arayışa girdik ve şu an kaska bağlı olan Hero dördü aldım. Bu arada da bir ara dönemde, tam olarak hangi arada aldığımı hatırlamıyorum. Şu gidona bağlı olan, yüzümü çeken bood marka çift ekranlı kamerayı da sıfır olarak aldım. Şimdi bu bood marka çift ekranlı kamerayı sıfır aldım. Bu dört K çekim özelliğine falan da sahip ama dört K'sıyla da çeksem yine de şu kaskımdaki gopro Hero dördün, ki Hero dört de dört K çekiyor ama ben onu kullanmıyorum şu anda. Yani editlemek ve kaydı bilgisayara at-, atmak zor oluyor. O yüzden onu pek kullanmıyorum, dört K olaylarını. Ama bunun, yani şu Bood'un dört K'sı Hero dördün bin seksenini gene de geçemiyor yani. Kaliteli değil görüntü. Bunu facecam olarak kullandığım için şu anda çok önemsemiyorum. Çok kalitesi beni ilgilendirmiyor. Yakın çekiyor zaten. Böyle sizle göz teması kurmak için kul-, kullanıyorum bunu. Hani göz teması da önemli diyerekten. Bir de karşımda bu ekran açık olduğu zaman hani boşa konuşuyormuşum gibi değil de birisiyle konuşuyormuşum gibi oluyor. Daha böyle konuşmam akıcı oluyor gibime geliyor benim. O nedenle şu anda iki kamera kullanıyorum. Bir tanesi kaska bağlı olan Hero dört. Bu ikinci el alabileceğiniz, uygun fiyatlara ikinci el alabileceğiniz kaliteli bir kamera. Öbürü de bood marka sıfır aldığım dört K çekim özelliği olan, yani güncel teknolojiye sahip ama çekim kalitesi gene de bu eski teknoloji olan kaliteli kameranın yakınından bile geçemeyecek olan bir kamera.
Başka markalar, kullandığım bu sözü geçen, bahsi geçen markalar dışında tabii ki başka birçok marka var. Olabilir, değişik alternatifler var. Değerlendirilebilir belki ama ya şurada mesela Eken, A E E, Hero, gopro Hero dört, Bood gibi yani birkaç tane kamerayı birden, ha bir de mesela L G'nin üç yüz altmış cam'ini kullandım. Bak o da L G neticede kaliteliydi. Güzel bir sensöre sahipti. üç yüz altmış derece çekimleri o günün şartlarında, o gün doğru dürüst üç yüz altmış kamera yoktu piyasada. O günün şartlarında oldukça yeterliydi. Onunla da çekim yaptım. Ama onun da işte işlemesi ve YouTube'a atması oldukça teferruatlı. YouTube için çok, e, pratik kullanılacak bir kamera değildi. O yüzden onu sattım. Onu sadece ben çünkü bu gidona bağladığım kameranın yerinde kullanıyordum. Facecam olarak kullanıyordum. O yüzden onu sattım. O da L G de kaliteli bir marka ve o günün şartlarında, o günün teknolojisinde iyi çekim yapıyordu. Yani buradan şu kanıya varabiliriz. Araştırması, geliştirmesi olan, argesi olan kaliteli markalar güncel koşullara uygun kameralar üretiyorlar. Diğerleri de onları kopyalıyor. Ama kopya yaparken bence yeterince kaliteli sensörler kullanmıyorlar. O nedenle adı dört K oluyor. Çekim kalitesi dört K oluyor. Ama oo, şu anda var ya gözlerimden yaşlar akıyor. Ağlıyormuşum gibi. Soğuk rüzgar gözlerimi yaşarttı. Kaskın camını da kapatsam buhar yapıyor. Ama şu an ağlıyormuşum gibi yani şarıl şarıl gözlerimden yaşlar aktı. Bir de hastayım üç dört gündür, üstünüze afiyet. Evlerden ırak, felaket durumdayım yani. Sesimden de anlaşılıyordur belki, kusuruma bakmayın. Gözlerim şıpır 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 aktı şu anda. Benim buradaki sizlere tavsiyem o zaman şöyle yıpranmamış kaliteli bir markanın ikinci el bir kamerasını alıp, bak buhar yaptı işte. Açacağız mecburen, gözler aksın, ne yapalım. Evet, ikinci el bir marka şeyini alıp, kamerasını alıp onu kullanmanız olur. Henüz gopro Hero dörtten öteye geçmedim. Çünkü Hero beşte artık mikrofon girişi konusu biraz daha farklı, alengirli bir mevzu. O cihaz ucuzlayana kadar Hero beş, Hero altı, Hero yedi onlara geçmeyi düşünmüyorum. Hero dört şu an için bana oldukça yetiyor. O mikrofon aparatı bir gün ucuzlarsa şayet o zaman Hero dördün üstüne de çıkmayı düşünebilirim.
Ama GoPro'yu sizlere tavsiye ederim. İkinci el olarak alın. Ya da Sony'yi tavsiye ederim. İkinci el olarak alın. Ama sıfır alıyorum, güncel dört K çekim yapıyor diyor. Aldığınız kameralar gerçekte dört K çekim yapmıyor arkadaşlar. Durum bu. Bugünkü mevzumuz da bu olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yayaya da yol veriyoruz. Burası yaya geçidi. Yaya geçitlerinde yayalara yol veriyoruz. Ama yaya geçidi dışında da atlamayın abi yola. Trafiği zora sokuyorsunuz. Beni zora sokuyorsunuz. Atlamayın yola. Motorin on dokuz doksan dokuz, benzin on sekiz doksan iki. İftihar tablomuzdur arkadaşlar. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Tez zamanda kaybolalar inşallah.